Sürekli mutlu olmaya çalışıp motivasyon aramaktan vazgeçin artık koyayım. Mutsuz oldum, eyvah ne yapacağım şimdi, hemen mutlu olayım. Dur be koyayım ya. Belki de mutsuz olman gerekiyordur. Her şeyi kırlarda koşan Haydi gibi yapabileceğinizi kim söyledi size? Bir iş yapmanın süreci çoğu kişiyi mutsuz eder. Karşılığında aldığı sonuç mutlu eder zaten. Şunu yapmak istiyorum ama hiç motivasyonum yok. Motivasyonsuz yap o zaman. Önce bir yap, sonra mutlu olursun. Bütün mahalleden ekmek parası toplayıp sonra fırın açan bir fırıncı gördünüz mü hiç hayatınızda? Kahve makinesi bile para atmadan kahve vermiyor. Siz hala kahve makinesinin önünde dikilmiş nasıl kahve içebilirim diye düşünüyorsunuz. İlla bir motivasyon konuşması istiyorsanız alın size motivasyon. Yarın öğle saatlerinde ani bir güneş patlamasıyla hepimiz hamam böceği gibi ters dönebiliriz kanka. Yaptın yaptın, yapamadın yedik. Ne yapacaksın? Dur önce bir mutlu olayım, keyfim yerine gelsin de öyle yaparım mı dedin? Geçmiş olsun, yapamadın. Biri sizi sürekli değnekle yaparsın sen, aslansın sen diye dürtecek mi? Çok beklersiniz ya da beklemeyin. Yapın. Neyse gidiyorum ben. Görüşürüz.